Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomda da sizlerle kesir problemleri çözmek istiyorum. Bu kesir problemlerimiz zaman ölçüleri ile ilgili. Haydi başlayalım birlikte. Evet. Evet, ilk sorumla başlıyorum. Evet, ilk sorumuz neymiş çocuklar? Bakın, evet, ne diyor? 5'te 6 saat kaç dakika yapar diye sorulmuş. Peki hemen buraya bir uygun şema yazmak istiyorum. Şema ve buraya da çözüm yazıyorum çocuklar. Peki uygun şemama geçmeden önce buradaki 5'te 6 kesrini önce bir tam sayılı kesir olarak karşılığını bulursak daha anlamlı olacaktır soru. Hemen bakalım neymiş? Bulabilmek için 5'te 6 kesrini tam sayılı kesir çevirebilmek için ne yapıyorduk? 6'yı yani kesrin payını paydasına bölüyorduk değil mi çocuklar? Bölelim birlikte. 6'nın içinde 5, 1 kere 1 kere 5, 5. Çıkartıyorum. 6'dan 5 çıktı. 1. Şimdi bunu kesir olarak yazıyorum. Bakın burası kesrimizin tam kısmını oluşturuyordu. O nedenle evet burasına tam yazalım. Şuraya diyelim ki 1 tam, değil mi? Evet, kesrimizin paydası asla değişmiyordu. 5'te 1. Hemen bunu ait şekli burada ne yapıyorum? Çiziyorum. Çizelim. Evet. Bu bizim bir tamımız. Bir de bakın bir tamımız bu. O bir de 5'te 1'e ihtiyacımız var. Yani ikinci bir bütüne daha ihtiyacımız var. Hemen çiziyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada ifade edilen, yani 1 tam 5'te 1 ile ifade edilen kısmı taramak istiyorum ben. Bakın burası bir tamımız. Burada burası da 5'te 1'imiz. Şimdi çocuklar bu bir tam neyi ifade ediyor? 5'te 6 saat diyor değil mi? Bu bir tamımız bizim, evet, hemen şuraya yanına yazıyorum. Burası 1 saat çocuklar. Bir tam burası, bir tam, bir saat. 5'te 1 hiç bölünmeden önce burası da 1 saatti. Peki ama burada bütün, ikinci bütün 5'e bölünmüş ve bir parçası alınmış olduğuna göre ben de 1 saat eşittir 60 dakika diyorum. Aynı şekilde buraya da yazıyorum 60 dakika. Peki hemen 60 dakikaysa bu bütün hemen ne yapıyorum? 60'ı da 5'e bölüyorum şu çözümümüzün altında. 60 bölü 5. 6'nın içinde 5, 1 kere 1 kere 5, 5. 6'dan 5 çıktı 1.
0 yanına, onun içerisinde 5, 2 kere, 2 kere 5, 10 çıkardım, 0, 0. Burası yani bu ikinci bütünümüzün 5'te 1'i 12 dakika çocuklar. Dakika. Hemen buraya da 12 yazıyorum. Evet. Peki hemen onu birazcık da dışına çıkartarak yazarsam sanki çok daha iyi olacakmış diye düşünüyorum. Çünkü tam net görünsün istiyorum. Burası 12 dakika çocuklar. Peki bize soru ne soruyor? Bakın. Evet, bir saatimizi ve bir de diğer bütünümüzün 5'te 1'inin toplamını soruyor dakika olarak. Hemen onu şurada yapalım. Yani bu ikisini toplarsak kaç ettiğini soruyor bize. Yazıyoruz hemen. 60 dakika, bir de 12 dakika daha diye soruluyor. Evet, 0, 2 daha 2, 6, 1 daha 7. 72 dakika. Hemen çocuklar onun altını çiziyorum. 72 dakikanın ve götürüyorum sorumun, evet, şuradaki noktalı kısmına ilave ediyorum. Evet, 72 dakika. Evet, birlikte ilk sorumu bitirmiş oldum sizinle. Hemen bir başka soruma geçmek istiyorum. Evet. Bakın bu da yine bileşik kesirle ifade edilmiş bir soru. Sorumuza bir bakalım neymiş sorumuz çocuklar. Evet, 2'de 7 saat diyor değil mi? 2'de 7 saat kaç dakikadır diyor. Şimdi ne yapıyorduk? İlk sorumdan da aklımızda kalan bunu hemen bir tam sayılı kesre çevirelim. Tam sayılı kesre çevir. Çevirelim çocuklar hemen. Şurada çevirelim çözüm kısmında. Ne yapıyorduk? Kesrimizin payını paydasına bölüyorduk. 7 bölü 2 değil mi? 7'nin içerisinde 2, 3 kere. 3 kere 2, 6. 7'den 6 çıktı 1. Şu yani bölme işleminin bölümü tam kısma yazılıyordu. Yani 3 tam, kesrimizin paydası hiçbir zaman değişmiyordu. 2'de 1. Peki şimdi bize ne soruyor? Yani burası daha somut oldu şimdi. 3 tam 2'de 1 saat diye sorulmuş. Hemen uygun şema çiziyorum burada çocuklar. Bakıyorum kaç bütüne ihtiyacım var? 3 bütün burada, değil mi? Bir bütün. Evet. Evet. 2 bütün. Evet. Hemen devam ediyorum. Üçüncü bütün. Ve bakın 3 tane bütün çizdim şimdi. Hemen onları tarıyorum.
Burası bir tam, bu iki tam, bu da 3 tam. Peki 3 tam diyor. Bir de bir tane dördüncü tama daha ihtiyacım var. Ama o dördüncü tamı ne yapacağım? 2'de birini alacağım değil mi çocuklar? Hemen 2'de birini tarıyorum. Bakın. Şimdi bunların ne olduğunu yazmam gerekiyor. Bu 3 tamlarımız hepsi şöyle bir tam yazalım içlerine. Burası da bir tam değil mi? Burası da bir tam. Evet. Peki bunlar neye eşit çocuklar? Bakalım şurası. Saat olarak sorulmuş. Bir saate eşit burası. Bir saat. O da eşittir 60 dakika değil mi? Burası da bir saate eşit. Burası da 60 dakika. Burası da bir saat. O da eşittir 60 dakika. Çocuklar burası bölünmeden önce burası da bir saate eşitti. Evet, bir saate eşitti tamamı. Burası da bir saatti ama burada bütün ikiye bölünmüş ve bir parçasını soruyor. O zaman biz de ne yapacağız? Çözüme gideceğiz. Şimdi buraya da 60 dakika yazalım. 60'ı 2'ye bölelim değil mi çocuklar? 60 bölü 2. 6'nın içinde 2 3 kere. 3 kere 2 6. 6'dan 6 çıktı 0. 0 aşağıya. 0'ın içinde 2 0 kere. 0 kere 2 0. Evet, çıkartıyorum. 0'dan 0 çıktı 0. Bakın buraya bakıyoruz. 30 dakika değil mi çocuklar? Şimdi şuraya götürüyorum. Şeklin içerisine 30 dakikayı yazıyorum. Burası 30 dakika, burası da 30 dakika. Yani bize artık soru ne diyor biliyor musunuz çocuklar? Bakın 3 tane 60 dakikayla bir tane 30 dakika kaç dakika yapar diye burada sorulmuş. Şimdi gelelim onları yapmaya. Peki burada 3 tane 60 görüyorum. Onları çarpalım mı birlikte? 60 çarpı 3 eşittir. 3 kere 0, 0. 3 kere 6, 18. 180 dakika değil mi çocuklar? 180 dakika. Gelelim bir de burada ne var? Bir 30 dakikamız daha var şurada. 180 artı 30 eşittir. Evet. Devam ediyorum şimdi çocuklar. Bakalım neymiş o? Evet. 0, 0 daha 0, 8, 3 daha 11, elde var 1. 1'i 1'e verirsem 2. 210 dakika yapıyor. Hemen onu da götürüp şimdi şu noktalı kısma kırmızıyla yazmak istiyorum. Bakıyorum burada 210 dakika. Gelelim bir diğer problemime çocuklar. Bakın burada bir problemim daha var. Hemen onu da sizinle çözmek istiyorum.
Ama ben sizlere hep öneriyordum. Yine bir kere daha önereceğim. Videomu ara ara durdurun. Önce soruyu siz çözün. Sonra benim çözümlerimle lütfen karşılaştırın ki böylece daha verimli bir çalışma elde etmiş olacaksınız çocuklar. Peki 3'te 5 saat deniliyor. Az önceki örneklerimden de yola çıkarak ne yapıyordum? Bunu önce tam sayılı kesre çeviriyorum çocuklar. Tam sayılı kesre çevir, değil mi? Çevir. Bunu yapacağım ilk iş bu. Yapalım o zaman. Ne yapıyorduk? Kesrin payını paydasına bölüyorduk. 5 bölü 3. 5'in içinde 3 bir kere. 1 kere 3 3. 5'ten 3 çıktı 2 değil mi çocuklar? Az önce de söyledik. Bir kere daha söyleyelim. Bu tamdı. Tam kısmı kesrin. Tam kısmı. Hemen yazalım. Bir tam. Kesrimizin paydası asla değişmiyordu. Paydaya yazıyorduk 3'ü. Şu 3'ü paydaya ve 2'yi de paya yazıyorduk çocuklar. Evet. Şimdi yani kesrimiz neye denk geliyormuş? Hatta onu da şuraya yazalım. Şuraya yazalım şöyle. 1 tam 3'te 2. Hemen şeklini çiziyorum. Bir tam dediğine göre hemen bir bütün çizelim. Çizdik bir bütünümüzü. Evet. Şimdi bir de 3'te 2'yi gösterecek kadar bir bütün daha çizmeliyiz değil mi çocuklar? Çizelim. Ama bu ikinci bütünümüz kaça bölünecek? 3'e bölünecek. Kesrin paydası bize diyor ki bütünü 3'e böl. Bölelim 3'e. Bütünümüzü 3'e böldük. Şimdi aldığımız kısımları tarayalım değil mi çocuklar? Bir tamı almıştık. Hemen tarıyorum bakın. Burası bir tam. Bir de kesir kısmında 3'te 2 diyor. Bütünü 3'e böldüm. İki parçasını tarıyorum. Şimdi acaba bu çizdiğimiz bütünler, bu aldığımız parçalar neyi ifade ediyor? Şurası çocuklar tam bir saat. Evet, buraya da bir tam yazalım. Yani bir saat. Peki bir saat kaç dakika? Çünkü dakika olarak sorulmuş. 60 dakika değil mi çocuklar? Peki burası bölünmeden önce burası da bir saatti çocuklar. Bir saatti. O da 60 dakikaydı. Ama biz de bize ne soruyor? Taralı yerleri soruyor değil mi? Yani burada bütün 3'e bölündüyse ben de 60'ı ne yapmalıyım? 3'e bölmeliyim. 60 bölü 3. Yapıyorum işlemi. 6'nın içinde 3, 2 kere, 2 kere 3, 6. 6'dan 6 çıktı 0. 0'ı yanına indiriyorum. 0'ın içinde 3, 0 kere, 0 kere 3, 0 çıkartıyorum. Evet.
0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 20 dakika. Şimdi çocuklar 63'e bölersem bakın burada da 3'e böldük. Ne çıktı her biri? 20 dakika. Götürüyorum her bir parçanın içerisinde 20 dakika yazıyorum. Bakın 20. Burası da 20. Tabii ki burası da 20. Evet. Şimdi bize taralı yerleri soruyor. Taralı yerlerimizi soruyor. Taralı yerleri sorduğuna göre yani şu ikisini birden soruyor çocuklar. Bu ikisi kaçtır diye soruyor. Peki ne yapacağız o zaman? Kaç tane 20 var taralı kısımda? 2 tane 20 var değil mi çocuklar? Hemen 20 ile 2'yi ne yapmalı? İsterseniz çarparsınız, isterseniz toplarsınız. 2 kere 0, 0. 2 kere 2, 4. 40 dakika. Bakın burada da hakikaten 40 dakika olduğu belli. Şimdi problemime geri dönecek olursam bakın ne diyor? Bir tama karşılık gelen 60 dakika ve burası da şurayı da yazalım aslında. Çok da güzel olur. Evet. Şuraya şöyle 40 dakika. Bu ikisini ne yapacağız? Bu ikisini toplayarak kaç dakikaya karşılık geldiğini bulacağız. Toplayalım o zaman. Evet, şurada toplayalım. 60, 40 daha. Topluyorum. 0, 0 daha 0, 6, 4 daha 10. Yani 100 dakika değil mi çocuklar? Şimdi bunu götürüyorum. Hemen altında kırmızıyla bir güzel çizmek istiyorum. 100 dakika. Götürüyorum bunu çocuklar. Problemimde sorulan kısma yazıyorum. 100 dakika. Evet sevgili çocuklar, bir videomun daha sonuna geldik. Umarım sizlere yine faydası olur bu videomun. Videomu beğendiyseniz, bana önerileriniz olursa onları lütfen benimle paylaşın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.